Ne, planımız ne? Nereden geçeceğiz? Nereye gideceğiz?
Hiçbir planım yok. Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün Baseus ürünlerinin toplu paket açılışını yapacağız.
Yani bu paketlerin tamamı zaten 1000 liranın üstünü buluyor değil mi abi?
Bulsun mu?
Öyle dersen ama. <laughs>
Evet değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni içeriklerle, bu sefer içeriklerle diyoruz arkadaşlar. Neden?
Çünkü toplu bir paket açılımımız var abi. Tek bir ürünümüz yok.
Bugün Baseus'un çeşit çeşit kabloları önümüzde. Bugün toplam, yani şuranın maliyeti 1000 liralık bir paket açılışı yapacağız.
Evet.
Bakalım kablolarımı söyle.
İki tane de kulaklığımız var.
Evet, şöyle göstereyim. Baseus'un iki tane de kulaklığını inceleyeceğiz bugün.
Birini bende kalsa.
Biri sende kalsın Ahmet, bakayım. Şu daha hafif, al sana bunu vereyim. Evet, bayağı ürünümüz var. Hemen şöyle çok da uzatmadan bir kablolarımıza başlayalım. Ahmet, hangi ürünü açmaktan başlayalım? İlk kabloyu sen aç.
Şunlar benim dikkatimi çekti. Çünkü bir USB girişi var. Bir de USB girişine bağlı kablo. Yani aynı kablo 3 adet çıkışı var.
Tek kablodan 3 çıkış alıyoruz. Çok güzel.
Evet.
Ondan başlayalım o zaman.
İki tane var abi. Birisini sen aç. Biri 30 santim, diğeri de 120 santim.
Tamam.
Uzunluklarını da bir göstermiş oluruz. Buyur abi şöyle.
Tamam, sen böyle kameraya doğru ortalayarak aç.
Abi görüyorsun. Tek USB kablosunda 3 adet hem renklendirilmiş hem şöyle bir gösterelim. Şimdi şöyle yukarıya mavi, kırmızı ve siyah şeklinde. Bendeki 120 santim olan. Evet, gayet uzun bir kablo. Açalım mı bunları?
Aç, sen aç, onları bir göster kameraya. Örgü bir kumaşı var herhalde.
Evet, örgülü kumaştan, yani dayanıklı bir kumaştan yapılmış. Desen olarak da güzel. Şöyle ortasında şuradan geliyor güçleri herhalde, ortak güç kanalı burada.
Nasıl, dayanıklı mı?
Zaten örgüsü sık, bayağı sık yani. Bu kablonun bükülürken bile zor bükülüyor yani.
Evet.
Dayanıklı olduğunu söyleyebilirim.
Hemen şöyle ben de istersen bir küçük boyunu çıkartayım. Ha, ürünler aynı, sadece boy farkı var.
Yani
Bu ürün naylon poşette çıktı. Bunu açmama gerek var mı aslında?
Yo, 120 santimi gösterdik zaten abi.
120 santimi göstermemiz yeterli. Yani bunlar da küçük alanlarda gayet işinizi görebilecek şık bir tasarıma sahip kablolar.
Ortalama fiyatları da 40-50 lira falan değil mi bunların?
Ortalama, yani ürün bazında değişiyor. 50 TL'den 100 TL'ye kadar burada ürün var.
Çünkü bu kullanışlı bayağı. Bunlar bayağı kullanışlı yani. Tek USB girişte hem micro hem Type-C hem de Lightning kullanabiliyorsunuz. Bir de Quick Charge özelliği de bulunuyor. Gayet kullanışlı.
Yani şimdi başka bir kabloya geçelim hemen Ahmet. Bunu da ben karar vereyim.
Tamam. Olur abi.
Şöyle en çok dikkatimi çeken kablo bunlar. Renkli ve bunlar görselde de gördüğünüz gibi telefona giriş kısmı dikine değil de yandan bir giriş yeri var. Bu biraz oyuncu işi gibi geliyor. Çünkü oyun oynarken telefonu iki elimizle kavradığımızda şuradan Şuradan bir öğrenci alır mısın? <laughs>
Şu MVP kabloların bir kutusuna bakarsak abi arkada zaten yani oyuncular için hazırlandığını burada resimde gösteriyor Baseus kutunun arkasında.
Evet.
Yine bu alttaki bilgilerde renklerini söylüyor. 3 tane rengi var. Siyah, kırmızı ve mavi olmak üzere.
Onları da şöyle göstereyim.
1 metre 2 amper, 2 metre 1,5 amper ve 3 metre 1,5 amper olmak üzere yine 3'e ayrılıyor çıkışlar. Yine 1 metre, 2 metre, 3 metre olarak. Evet, gayet hızlı olduğunu burada yine kutunun arkasında belirtiyor MVP kabloların. Zaten kutunun yanlarında da burada 1,5 amper 200 santimetre uzunlukta olduğunu da kutuda bilgiler veriyor. Kablo dik geliyor telefona. Tam tutamıyoruz.
Kablo dik değil, yan geliyor. Evet. Evet, normalde dik geldiği için tutamıyoruz.
Bunu da bir açalım deneyelim bence. Telefona bir takalım.
Bence de aynen öyle.
Görselleri gösterelim yani.
Hemen şöyle bir açalım.
Şu kullanışına bakalım nasılmış.
Siyah. Evet, şöyle kutumuzdan ürünümüz ve 2 adet de
Bir de garanti belgesi herhalde abi. Çince ama değil mi?
evet.
Evet, bu da örgülü bir şekilde.
Hem Çince hem İngilizce.
Sendeki Type-C çıkış.
Evet. Bendeki Type-C, sende Lightning var.
Bende Lightning var. Zaten burada da oyunlarda çokça gördüğümüz bir tabir var. MVP tabiri.
Evet.
Bu da şimdi telefona bir takayım şöyle. Şu kullanış zaten oyuncular için özel olarak yapılmış. Gayet doku kalitesi de iyi. Yine örgülü bir tasarım olmuş. Elinize aldığınızda bu kaliteyi hissedebiliyorsunuz.
Evet, şu tutuşu da gösterelim istersen. Yani şu şekilde rahat bir oyunu oynayabiliyorsun.
Direkt kavrayabiliyorsun ama.
Diğer türlü, yani şu diğer kablolarda şuradan dikine geldiği için ya şöyle parmak arasına alıp rahatsız bir şekilde oyun oynamak varken Baseus bu kabloyu oyuncular için çok güzel tasarlamış bence.
Evet.
Ele rahat oturan bir kablo. Evet, bunlar da güzel ürünler. Çan çin çon. Evet, şimdi de masadan birer birer eksildi dostlar.
Evet, masadan birer birer eksiliyor dostlarım.
Şimdi Ahmet bir ürünü de sen seç. Ona da bakalım.
Şunlara bakalım. 3 tane var burada. 3 adet. Yine USB Lightning girişli.
Bakalım, onlara da bakalım.
Siyah, bakır renginde ve kırmızı renk olmak üzere 3 adet yine USB ve Lightning kablomuz bulunuyor. Şöyle yan taraflarında 1,5 amper, şu ikisi 1,5 amper 200 santim. Bu da 50 santim 2.4 amper olduğunu belirtiyorlar. Her kutunun yanında var bunlar.
Evet.
Santimleri ve amperleri olmak üzere. Şöyle arkalarına bakacak olursam bu kutunun arkalarında da dillere ayrılmışlar. Mesela burada İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, Portekizce falan.
Evet, gene Türkçe yok ama.
Yok, Türkçe yok. Açalım hemen şunları da bir gösterelim abi.
Açalım.
Evet, açtım. Siyah renge açıyorum. Bayağı uzun bir kablo.
Bayağı uzun.
Evet.
Yani arkadaşlar şöyle gösterelim size de.
Şu ikiye katlanmış hali.
Bu ikiye katlanmış hali. Zaten 2 metrelik kablo bu.
Yani bunu açarsak oraya kadar gidecek yani.
Evet. Bayağı şey de iyi yani. Her gene öyle.
Yine örgülü tasarım. Bir de şu uçlarında biraz daha pay bırakılmış.
Sen onu katlarken ben de bunu Ah, kutuyu açamıyorum. Evet. Uzun bir uğraş sonrasında kutumuzu açabildim. Kutu da bayağı sağlammış. Bunu burada görmüş olduk. Evet. Burada da çok tatlış. Çok tatlış.
Ya bir de şurada USB kablolarımız var yine USB Lightning. Renk renk 4 adet. Pembe, şöyle pembe, siyah, gri ve kırmızı olmak üzere. Bunları da bir hızlıca açalım bakalım ama önce bir amperlerine, değil mi? Şurada bir ışık ibaresi görüyoruz. Yani şarja taktığımızda birazdan göreceksiniz şu küçük lighting olan yerin parladığını görebileceksiniz. Yine alt kısmında max 2 amper ve 100 santim olduğunu belirtmişler. Hemen arkasına baktığımda kutunun yine 1 metre 2 amper. Burada da yine 2 amper olduğunu, ışıklı olduğunu, yine dayanımlı bir kabloya sahip olduğunu ve ucunun bükülmesine karşı bir önlem alındığını belirtiyorlar kutunun üzerinde. Şöyle şu lastiğinden açayım bir kabloyu. Acaba şey merak ediyorum. Mesela kırmızı kabloda kırmızı ışık mı yanıyor yoksa hepsinde beyaz ışık mı yanıyor?
Deneyelim, onları da bir deneriz.
Şu an takıyorum abi, zaten deniyoruz şu an.
Hepsinde beyaz ışık yanıyor demek.
Evet, çekip takıyorum ve beyaz ışığı yandığını görebiliyorsunuz.
Evet.
Yani karanlık bir ortamda belli olabilecek güzel bir ışık. Taktığım zaman da şarjımız başladı.
Yani bunun olayı ne biliyor musun? Karanlıkta hani şeyi zor bulursun ya. Şarj giriş yerini zor bulursun ya.
Evet, doğru.
Sana onu bulmakta kolaylık sağlıyor.
Doğru, evet doğru. Çünkü buna takınca şarj olmuyor. Bunu takınca direkt ışık yeri de burada zaten. Önünü görebilmen açısından doğru.
Evet. Aha.
Yapmışlar.
Baseus bu konuda kendini aşmış bir firma. Gerçekten.
Yapmışlar. Ben şeyi çok merak ediyorum.
Bunun kırmızısını.
Şimdi Baseus'un hep kablolarını inceledik. Birazdan kulaklarını deneyeceğiz ya, bakalım.
Baseus'un hiç kulaklığını incelemedik biz.
Bakalım nasıl. Ya kanalda herhalde ilk mi olacak bu?
Galiba ilk olur. Son kabloları da bakalım istersen.
Yine bir USB Lightning kablomuz var.
Ben onu en sona bırakmayı düşünüyordum.
Tabii.
O bayağı bir güzel bir tasarıma sahip gibi duruyor.
Tamam şunu.
Evet, hemen o kabloları da bir tanıtalım istersen Ahmet.
Evet, şöyle USB Type-C, USB Micro ve Type-C to Type-C olmak üzere yine 3 adet kablomuz var. Şu Type-C to Type-C'nin kutusuna bir bakalım. Yine arkasında kullanımına dair bir görsel bulunuyor. Ön bilgilerinde ise Quick Charge 3.0 yani hızlı bir şarj kullanımının olduğunu burada söylüyorlar. Arkasındaki 20 volt 3 amper çıkış bilgilerini burada görebiliyoruz. 1 metre ve 2 metre olmak üzere de ikiye ayrılıyor bunlar. Ya bunda söyleyebilecek başka bir şey yok abi. Sen onları gösterirken ben şunu bir açayım.
Micro USB-A Type-C kabloları mevcut. Bunların hemen şu yan taraftan öncelikle şöyle bir mikronun kutusuna bakalım. Mikrodaki bize gelen ürün 2 metre boyunda 1,5 amper gücünde bir kablo.
Bunda da yine aynı bilgiler. Sadece 3 amper 100 santim bu da. Şu onları açarken abi ben bu arada az önce Type-C to Type-C'yi açmıştım. Şunu görüyorsunuz yine örgülü bir tasarım, dayanıklı bir tasarım ve kablonun tam dibinde bir bükülmeye karşı alınan bir önlem var. Yani o bükülmeleri herkes yaşamıştır. Bu da gayet güzel olmuş. Baseus bunu zaten
Her kablosunda yapıyor.
Ya zaten.
Her kablosunda yapıyor bu operasyonu.
Tabii abi, evet.
Yapmalarının nedeni çünkü buralar en çok kırılgan olan yerler kablolarda.
Kablonun aslında uzun ömürlü olmasının Baseus'ların bir sebebi de o olabilir mi?
Tabii ki de odur. Çünkü yani en çok eğilip bükülen kısımlar burada. Çünkü telefonu buralardan kullanıyoruz. Şu şekilde de farz misal taktık diyelim. En çok elimizin geldiği nokta burası. Yani gördüğünüz gibi mikro kablomuz da bu şekilde.
Evet, yine USB Type-C de bu şekilde.
Yani standart örgülü. Yani şu an açtığımız kablolarda örgüsüz olan var mıydı?
Şunu merak ettim. Bir ışık yanacak mı abi bunda? Yok, herhangi bir ışık yok.
Yok.
Dayanıklı, güzel bir kablo olduğunu söyleyebiliriz. Gayet çıkış güçleri de güzeldi abi.
İyiydi. Yani Type-C'nin.
O zaman devam. Son iki kablomuz kaldı. Bunu sona mı bırakıyorduk?
Onu sona bırakalım bence.
Bunu sona bırakıyormuşuz. Hemen. Şimdi şöyle bir kablomuz var. Yalnız bunun şöyle bir özelliği var. Bu 40 watt gücünde ve süper quick charge olduğunu belirtiyorlar. 40 watt.
Ya süper.
Renkleri olduğunu burada gösteriyor. Gri siyah, kırmızı siyah ve altın renginde.
Evet arkadaşlar, az önce de duyduğumuz gibi içeride yangın alarmları çaldı. Sitede bir yangın çıkmış, mecbur.
Biz de oturuyorduk böyle, değil mi?
<laughs> Biz de oturuyorduk böyle.
Yani alarm çalıyor ama biz oturuyoruz böyle, bekliyoruz, geçmesini bekliyoruz yani.
Bize gelip dediler dışarıda insanlar hep herkes dışarı, insanlar hareket. İnsanlar dışarı çıkmış, şirketteki arkadaşlar da bizi dışarıda bulamamışlar. Aradılar, siz neredesiniz? Dedik, stüdyoda çekim yapıyoruz. Alarm çalıyor, duymadınız mı dediler. Duyduk dedik. Niye çıkmıyorsunuz diyorlar.
Şeyden ama alarm bazen kendi kendine de çalabiliyor.
Evet, alarmın bazen otomatik böyle bir huyları var. Biz de hiç umurumuzda değil.
<laughs> O yüzden rahat rahat oturuyorduk.
Oturmuş burada susmasını bekliyoruz. Meğer dışarıda yangın varmış. Bu da böyle bir anımızdı işte. Buraya bir tabii ki de edelim.
Devam edebilir miyiz? Edelim mi? Evet. Kutuyu açtım. 1 metre boyunda.
Evet. Burada da zaten gösteriyor. 5 amper bir gücü var.
Evet.
Burada var mı üzerinde bir şey yok. Burada sadece baseus yazısı var.
Orada bir şey yok.
Gerek de yok.
Şöyle bir göster, bir ucunu gösterelim. Bu USB değil.
Şöyle,
Ama her türlü USB girişine giriş sağlayabiliyor ve sanırım o yüksek gücünü de buradan alıyor.
yani bunda ters düz olayı yok. Direkt gelip takabiliyoruz.
Evet.
Evet. Şöyle hemen bir kablomuzu açalım ve hemen bir şarja takalım. Bakalım şarj performansı nasıl.
Quick şarjı bakalım nasıl abi?
Ben de takayım. Şarj olduğu belli oldu. Hemen şimdi hızlı şarj ibaresi geldi. Gördüğünüz gibi telefonumuz hızlı şarj oluyor. Gayet güzel bir kabloyla, gayet dayanıklı, uzun ömürlü bir kabloyla telefonunuzu hızlı şarj edebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi son kablomuzun da görselini ben çok beğendiğim için en sona bıraktım bunu.
Şimdi hep beraber bir kutumuzun üzerindeki bilgilere bakalım. 1.5 amper bir güç çıkışı var arkadaşlar. Şu an elimizdeki ürün 2 metrelik bir kablo. Arka tarafına bakacağımız zaman arka tarafımızda gene aynı spesifik bilgilerin hepsi yer alıyor. Gene 480 megabit bir veri aktarım hızı bulunmakta.
Bu arada şöyle bir şey var. Bu kutuların mesela şu an bu kutunun sadece bizde 200 santimetrelik, yani 2 metrelik boyutu var.
Evet.
Ama bunun 100 santimetrelik bir de 300 santimetrelik boyutları da var yani.
Evet. Yani 1 metre, 2 metre.
Bütün kutuların var, öyle söyleyeyim.
1 metre, 2 metre, 3 metrelik kutuları bulunmakta.
Buyur abi.
Bizim elimizde şu an 2 metreliği var. Ön tarafına baktığımızda horizontal bir tasarım olduğunu belirtmişler. Ürünümüzün parlak metalik bir tasarımı var. Kablosu gene örgülü, gene dip kısmımız görselde gördüğümüz gibi bükülmelere karşı dayanıklı bir halde.
Bükülmelere karşı.
Evet, şimdi gene kutuyu çok bahsetmeden ürünü.
Yani sabahtan beri göstere göstere artık yine aynı şekilde kutular olduğu için
Evet. Şöyle hemen bir...
bir açılıma geçelim abi. Yukarıdan kameraya da alışık değiliz.
Evet.
Bunun ışığı var mı acaba?
Evet. Sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu gözümde çok büyütmüşüm.
Değil mi?
Ha, ama gerçi şuralarda bir çizilmesin diye bantla yapıştırmışlar.
Işığı varsa bir tık daha gideri olur gibi sanki abi. Bir takalım mı?
Bence ışığı yok.
Yok mu?
Bence yok. Yok gibi yani. Ha, ışık şurada var.
Evet, alt kısmında var, evet abi. Bat şeyinde kendisinde yok. Şu ucunda.
Şurada. Bunu da bitirdiğimize göre
Evet, artık kulaklığımıza geçelim mi?
artık kulaklıklarımıza geçelim. Ahmet buyur.
Şöyle benimkinin bir yukarıda kulpu var. Şöyle siyah. Yine kumaş tarzı.
Evet, onu yan taraftan gösterirsin aslında.
Şöyle. Sizlerle birlikte bakalım. Yani gördüğümüz gibi ön yüzünde yine kulaklığın görünüşü yer alıyor. Kablolu bir kulaklık bu arada. Şöyle arka kısmında da Çince yazıyor.
Tam olarak hakim olmadığımız bir dil Çince yazdığı için.
Yani 3,5 milimlik bir giriş olduğunu buradan ayırt edebiliyorum o Çince yazıların arasında.
Evet.
Siyah, gümüş ve kırmızı renk olarak 3 adet rengi olduğunu da belirtiyor kutunun arkasında. Şu orta kısmında da, yani tuşların olduğu kısımlarda da sesini azaltıp çoğaltabileceğimiz tuşlar var. Yine şarkıyı durdurup başlatabileceğimiz tuşlar. 3 kere basımda son şarkıya gidiyor ve 2 basımda da bir sonraki şarkıya gidebilme özellikleri bulunduğunu söylüyor. Şöyle evet geldim. Ya tuşların bunu kablolu kulaklıklardan bir artısı tuşların özelliği var. Yani normalde kablolularda sadece bir ileri bir geri olur.
Evet. Bunda.
Bunda mesela buna iki kere basıyorsun, son şarkıya gidiyor. Şöyle bir şunu açıp boyutuna da uzunluğuna bakalım mı?
Evet. Aç bir bakalım.
Şöyle kulaklığımıza geçtiğimiz zaman yine burada 3 adet tuşumuzu görüyoruz. Artı, başlatıp durdurma orta tuşu ve eksi, yani sesimizi azaltabileceğimiz tuşlar bulunuyor. Abi istiyorsan sen de bir kulaklığını aç, sonra bir müzik testi yapalım. Beraber bir şarkı dinleyelim.
Ha, evet.
Şöyle güzel romantikten bir şarkı açalım şöyle.
Romantik de. Ahmetciğim, bana mı yanılıyorsun?
Put your head on.
Evet şöyle, bak bunun kutusu daha iyi gibi duruyor.
Görmedim ben daha.
Hı?
Bir premium havası verdi şimdi.
Verdi. Allah'tan sana bunu vermiş şimdi. Kalitelisini ben açacağım.
Bize dandik geldi ha. Ay.
Yani tek farkı içinden ekstra şöyle bir karton kutusunun çıkması.
Çok mini tatlış durmuyor mu?
Çok tatlı duruyor. Evet şöyle ürünümüzü alalım.
Ya bunu evinde saklarsın abi.
Ya saklarsın bunu bir şey kutusu olarak, herhangi bir saklama kutusu olarak kullanabilirsin. İçinden gene bir kitapçık çıktı. İngilizce ve Çince yazılı olan bir kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Bunu geri kutumuzun içine koyup kutumuzu kenara alalım. Evet şöyle ürünümüzü çıkartalım. Evet, bendeki cihaz Type-C.
Bendeki jack girişli abi.
Evet, iki tane ayrı olması daha güzel olmuş.
Şöyle.
Kulaklık ikisi de aynı bence.
Evet abi, ikisi de aynı. Kulaklıklar aynı.
Aynı ürünler
Tuş atamaları da aynı. Sadece
kombinasyonu, yani kablo. Tek farkı giriş. Ben zaten ürünler hakkında genel bilgi yaptım. Ben sadece Type-C ucunu göstereyim.
ürünler aynı, evet.
Hemen bir deneyelim istersen. Öncelikle de senin bir 3.5 milimine bir bakalım.
Aynı anda dinlemeyelim mi?
Aynı anda sen aç dinle, bir yorumunu yap. Sonra ben açıp dinleyeyim, yorumumu yapayım.
Tam şöyle takıyorum. Bu arada kulağıma tam oturdu. Ben hiç, hiç zorlamadım. Sadece koydum. Şu an konuşuyorsan eğer seni duymuyorum abi.
Konuşmuyorum. Duymaman.
Ağzını okudum.
<laughs>
Ağzını okudum.
Evet şu an sesim senin müziğin sesi geliyor bana.
Ses geliyor mu? Gelir. Ses gelir. Şu an son seste ya ufaktan biraz rahatsız olmuyorum değil yani.
Peki tat.
Duymuyorum seni.
Sen onu dinlerken ben de şuradan.
Dinledim.
Evet, yorumunu alalım.
Ben gayet beğendim abi. Son ses ufaktan biraz rahatsız edebiliyor. Son seste hani böyle bir tamamen her yerin ses oluyor. Ama ona rağmen çok rahatsız olmadım. Çünkü çok tok bir ses geliyor. Bas kısmı da bir tık yetersiz gibi. Çok bir tık yetersiz gibi ama gayet iyiydi. Son seste uzun süre dinleyebileceğimi zannetmiyorum ama kalite olarak yine beklediğim gibi bir performans aldım diyebilirim abi.
Ahmet, kabloyu telefona bağlarken girişi nasıldı?
Şöyle ona bakmadım da bir deneyeyim bir daha.
Gayet rahat bir şekilde hiç sallantı içinde boşluk hissetmeden direkt girdi.
Type-C'nin girişi zor.
Evet, bunda da bir tık zor. Yani zorluk bakımından diyorsan bu da tam dibinde bir giriş zorlanıyor, evet.
Evet, yani bayağı bir kuvvet uygulaman gerekiyor.
O da bence gevşek olmasın diye mesela kolay çıkmasın. Yani zor takılan şeyler kolay çıkmaz o zaman ya. Yani düz mantık yürütürsek.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Şimdi sen dene be abi istiyorsan müziğini.
Evet, ben hemen telefonu bir internete bağlayayım. Evet, şöyle ben de bir <clears throat> takayım kulaklığı, bir test edeyim.
Bakalım yorumlarımız aynı olacak mı yoksa?
Bakalım.
Ses bana da gayet yüksek geliyor.
Ben seni hiç duymuyorum.
Sana bir şey söylemedim.
Çok fena bir sesi var.
Sana şu an içim var ya, dökmek istiyorum. Sana neler söylemek istiyorum bir bilsen var ya. Oyna oyna sen, ben oynatacağım seni.
Çok <laughs> fena bir sesi var. Arkadaşlar gayet iyi, gayet başarılı. Yani sesin yüksekliği olsun, bası olsun, tizi olsun, o kadar tatmin edici bir ses seviyesi var ki.
Doğru, evet.
Ben yüksek sesi çok severim müzikte. Tam aradığım bir kulaklık. Kablolu kulaklık kullanıyor olsam alacağım kulaklıkların en baş listesine yazarım ben.
Yani bana da çok yüksek ses diye ben aslında hani ufaktan bir negatif yorum yapmıştım. Yani çok yüksek seste uzun süre dinleyemem demiştim.
Evet.
Ama ses oranlarında ben de başarılı bulmuştum, evet.
Ben yüksek sesi sevdiğim için dinlerim. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şimdi bazı cihaz, daha demin ben bu kabloyu,
Bu değil mi? Bu ikinci telefonumuz çalışmamıştı, evet.
bu ikinci telefon, bu telefonda denedim. Bu telefonda arkadaşlar hem jack girişi hem Type-C girişi var. Type-C'sine taktığımda çalışmadı. Cihaz acaba arızalı mı diye düşündüm. Şirketten bir diğer telefonu aldım. Bu telefonda jack girişi yok. Sadece Type-C girişli bir telefon. Buna denediğimde cihaz, kulaklık çalıştı. Yani aklınızda bulunsun. Eğer telefonunuzda jack girişi varsa 3.5 milim Type-C üzerinden kulaklığı kullanamıyorsunuz. Bu da önemli bir bilgi. Cihazınıza ürünü seçerken bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ya sen kulak...
Biz bilmeden daha demin bir iş yaptık.
Evet.
Elimizde acaba ürün mü bozuk dedik. Dedim bir hemen gideyim başka bir cihazda da deneyeyim en azından. Yani telefonda mı sıkıntı var, kulakta mı sıkıntı var, bunu mu öğrenelim dedik. Telefondan kaynaklı problemmiş. Yani 3.5 milim jack girişi olan telefonlarda Type-C modeli çalışmıyor.
Sen zaten kulaklıkta son ses dinlerken yanında biri varsa ona da dinletiyorsun yani.
Değil mi? Hatta öyle de yapalım istersen.
Yani ikinci bir kulaklığa gerek yok. Ya son seste Aykut abi mesela sen son seste dinlerken ben de senin gibi dinlemiş kadar oldum yani. Hatta ortaya bile bırakabilirsin, evet.
Aynen.
Ses şu an geliyordur zaten size de.
Bayağı iyi ya.
Hı hı.
Ben beğendim.
Gayet başarılı abi, evet. Gayet başarılı.
Baseus'u tebrik ediyoruz.
Evet abi, yaklaşık bir 1000 liralık toplu paket açılışı yaptık. Ya Baseus markasına ait bir ürünleri topluca incelemiş olduk.
Evet.
Ya kablo ağırlıklı bir açılış oldu ama sonuna da bir kulaklık sıkıştıralım dedik. Farklı bir şey olması açısından.
Yani bu kulaklığı sıkıştırmamız da iyi oldu. Yani ben de beklemiyordum.
Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Yani tamam, kablolar okey.
Evet.
Yani daha önce Baseus'un hiçbir kulaklığını incelememiştik. Kablolarını gene inceliyoruz ama kulaklığını hiç incelememiştik.
Bir de kablolu olunca bir ön yargım daha vardı benim.
Kablo evet.
Bir ön yargım daha olmuştu ama yıktı abi. Evet.
Yıktı yani.
Helal olsun, güzeldi.
Kablolu kulaklık kullanacak olsam kesinlikle alırım.
Bence de öyle.
Ben bir yandan da şu ürünü topluyorum.
Ya hepsi de bu arada fiyat performans ürünü.
Aynen öyle. Yani
Ya ucuz yolla bir gidip işte bir yerden kulaklık alacağınıza yani evet.
az biraz daha bütçenizi artırıp bu tür ürünleri, Baseus'un ürünlerini her zaman güven sağlıyor ve her zaman öneririm.
Güven sağlıyor ya.
Gözüm kapalı da öneririm Baseus. Baktığımız kabloların içinde beğenmediğim böyle bir kablo var mıydı? Ya abi şu gereksiz, bunu şey yapmasak da olur dediğim bir kablo var mı?
Yo, hepsi işe yarayan kablolar. USB Type-C'si var, Type-C Type-C'si var. Ya işte şu bile var ya.
O başka bir şey zaten.
Hepsini satabiliyorlar ki yapmışlar. Satmasının sebebi de sabahtan beri dediğimiz gibi kaliteli bir marka olması.
Kalite. Yani beni daha demin en son bıraktığım şu kablo biraz hayal kırıklığına uğrattı.
<laughs>
Bu da benim beklentilerim çok yüksekti bundan.
Bu biraz zorladı.
Ben bir de şunu çok beğendim.
Bu zaten şey ya. Bu 10 numara bir şey.
Evet. Tüm ihtiyaç, tek kabloyla tüm ihtiyaçlarınızı göreceksiniz. Görebileceğiniz bir
Göreceksiniz oğlum. <laughs>
tek kabloyla bütün ihtiyaçlarınızı görebilen bir kablo.
Evet.
Güzel. Evet.
Güzel bir video oldu abi.
Bayağı güzel oldu. Ben beğendim.
Çok uzun tutmadık. Kısaca.
Ama biz bu seri, yani toplu paket açılış serilerini yapalım ya.
Bence artık böyle fiyat arttır arttır yapalım.
Fiyat arttı. Tabii ki de fiyat arttı.
Şimdi 1000 lirayla başladık.
Aynen öyle.
Artık buradan da yetkililere sesimizi duyuralım.
Mehmet Bey en yetkili kişi, sayın patronumuz Mehmet Bey.
1000 lirayla açılış yaptık abi. Bundan sonra
Evet, ikinci videoda yani bütçeyi biraz şey yapsak.
şöyle 1020 lira, 1030 lira falan.
20 30. O gün de sizi konuk olarak alalım. <laughs> 1030 liranın şerefine. Evet, güzel, şaka maka güzel bir video oldu.
Lan bu kamera
İstersen açılışı ben yaptım, kapanışı da sen yap.
yapalım.
Videomuzu bitirelim.
Evet değerli Güven Grup takipçileri, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Aykut abime de buradan teşekkür ediyorum. Geldik burada güzel bir video çektik.
Ne demek, her zaman.
İnşallah devamda.
İnşallah inşallah olacak.
İnşallah güzel bir şekilde. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Sağ alttan çıkan Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.
Güvenle kalın.